Devam yüksek atamadım organı. Üşüdük de çek başına yorganı. Cezayir'in efeler. Ah kızım benim ah. Ah kızım benim ah. Ah benim koca kızım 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 ah. Memlekette doktor bulunur mu doktor? Hekim bulunur mu hekim? Hekim bulunur mu? Hekim bulunur mu memlekette hekim? Yok doktor.
Bulunur.
Kimmişsin gel bakayım. Sayın Bakmış senden bir adam varmış. Nerede o?
İşte buradayım ben.
Ah, amca sen misin?
Benim. Ne oldu buna?
Bak bakalım.
Bakayım ne oldu buna?
Dur.
Anam, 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 anam.
Bak amca bak.
Anam. Açlıktan, açlıktan, arpasızlıktan bu.
Çay günde yatmış bu.
Arpa yiyecek bu, arpa. Arpa yiyecek bu. Arpasızlıktan bak. Şimdi canım.
Abi açlıkta bu, açlıkta.
Hadi kalk bakalım. Bak açlıktan bu.
Ha kızım benim bakayım. Ha kızım benim bakayım. Ha maşallah. Ha maşallah, ha maşallah. Haydi.
Sevgili seyirciler, Sındırgı Yörük Türkmen Derneği çok güzel bir orta oyun hazırlamış. Dostlarımızı çağırmış. Deve var. Bu tilki mi la?
Evet, bu devenin yavrusu, tilki değil. Devenin yavrusu bu.
Köşe.
Hobi bunun ismi, hobi. Ha, bunun ismi hobi.
Aa, bu çok diyor. Deve deveden öğrenir mart atmayı, kız anasından öğrenir çalım satmayı.
Evet, evet, çok güzel, çok güzel.
Senin adın ne?
Benim adım Ramazan.
Ulan adaşız ha.
Ha, adasız ha, paraları durmadan kazan. Para kazanmak için uğraşıyoruz yavrum burada.
Yok ya.
Tabii, tabii.
Hep alma dibinde büyüdün sen.
Ha, alma dibinde büyüdüm. Ardıcı kaybettim.
Hangi köyden sen?
Işıklar. Sındırgı ışıklar, Sındırgı ışıklar.
Yaş kaç boy?
Efendim, yaş 70.
Yaş kaç? Oğlum bunların yüzüne kara bu.
Bunlar benim yavrular hepsi. Bunları yetiştirdik. Necdet Uygur.
O zaman elektrik yok muydu?
Elektrik yok da efendim. Elektrik yok.
Çırayla, çıranın
Çırayla, hala hatta kandille, idareyle.
yok ya.
Tabii tabii tabii.
Böyle olunca elektrik olmayınca karanlıkta böyle oluyor.
Karanlık karanlıkta böyle oldu işte. Ne yapalım yavrum?
Bir türkü çeksene oy.
Ne türkü istiyorsun abi?
Çek.
Yöremiz olarak.
Çek.
Akpınar yolu iniştir. Mehmet Urbay'ı deniştir. Akpınar yolu iniştir. Mehmet Urbay'ı deniştir. Mehmet canlar verir iken ah Eminem demiştir. Mehmet canlar verir iken ah Eminem demiştir. Şimdi Sındırgı deyince Akpınar. Akpınar da bizim kendi köyümüzün havası Türkçe.
Öyle mi?
Evet. Onun için bunu söylemeden geçmek istemedim yani.
Bir daha söyle la.
Akpınar'a varaydım, Emine'mi göreydim. Akpınar'a varaydım, Emine'mi göreydim. Emine'mi yollarına canlar verip öleydim. Nemi yollarına canlar verip öleydim. Deyip geçti.
Ulan bu türküyü herkes bilir misin köyde?
Herkes bilir, herkes bilir de söyleyemez abi.
Öyle mi?
Ağızları değişik. <laughs> Hemen hemen çocuklar söyleyemez bunu.
Bilemeyen tokadı çakar mı çocuklar bilemez. Söylemez tokadı çakar mı?
Söyleyemez.
Dövesin geliyor mu?
Hemen evvelallah dövesim geliyor tabii, memleketi orada insan gururla söylemez mi bunu? Sındırgı'nın göz bebeği bu türkü.
Başka bir türkü daha de la.
Ne söyleyeyim abi?
Ağzına yakışıyor bu ya. Ne söylersen söyle.
Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah.
Deyip kesiverdi. Kısaca devamı sonra.
Fakat sen çok uyanık adamsın. Şu kulağın aksın bak Hakan.
Buranın arkasında şey var bunun.
Ulan sen yerde alıp gökte yemişsin la.
Ya abi. Ah yine yeşillendi fındık dalları.
Ortalarda av demişsin.
Ah yine yeşillendi fındık dalları. Acap ne olacak yâri halleri. Acap ne olacak yâri halleri.
Ulan sen gençliğinde davulun öttüğü yere, duman tuttuğu yere gitmişsin ya.
Ömrüme burada geçti.
Yok ya.
Bu ışıklar Sındırgı'yı yöneten benim.
Kulağın arkasında.
Televizyoncu gelir beni bulur burada. Acizane olarak gariban.
Kulağın arkasına.
Bu kulağın arkasına bak.
Bak burada da şey yazıyor. Bak.
Enayi yazıyor, enayi.
Yok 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 yok.
Ulan sen göğe merdiven dayanmışsın lan.
Ya. <laughs> Ya abi.
Göğe merdiven dayanmışsın lan.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Onun eski kulağı kesiklerden. Gün görmüş adam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tabii, tabii, tabii. Toplumda yetiştik abi.
Değil mi?
Evet, evet.
Senin namı değirmen taşların her yerde.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Vallahi billahi ya.
Ya.
Sağ ol bizim olan. Bunlar da senin çırak bunlar.
Bunlar, bunlar benim oğlanlar bunlar.
Şair bunlar olanları. Bunlar olanları. Hepsi bunun mozası bunlar.
Akçar'da Necdet Uygur, Sındırgı'da Ramazan idi.
Fakat o zaman
Meydanı yöneten bunlar. Daha çok oyunlarımız var fakat vaktimiz müsait değil. Bunu burada kısaca keselim.
keşke bunlar daha doğmadan elektrik olsaydı da bunlar beyaz olsaydı ya.
Ha. Bunu biz yıllarca askeri eğlence olarak 100 senedir bu askeri eğlence olarak kullanırız bu oyunları.
100 senedir.
Daha çok oyunlarımız var. Babadan miras bunlar bize.
He.
Böyle devam ede gider. İnşallah. Teşekkür ederim.
Sen de davulcusun.
Evet.
Kaç yıldır çalıyorsun?
50 seneden beri çalıyorum.
50 senedir.
50'de başladım, işte 65'te başladım.
Hiç davulun derisini yırttın mı la vurarka?
Çok, çok, çok meydanda kaldık düğünlerde.
Yok ya.
Yırttık attık.
Bir davul çalsanız da yöreden şöyle bir dinlesek ya, zurna davul.
Çalalım, çalalım.
Çal lan. Siz de oynayın vallahi billahi hadi.
Hadi.